Arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Pamuğumun tasması geldi Allah'a şükür. on altı Haziran Pazartesi saat on iki elli üç. İşte oğlumun tasması geldi. Nasip olursa zaman buldukça dışarıda gezdirmeyi düşünüyoruz. Her zaman dediğimiz gibi bizim e, beklentimiz Rabbimizden, Rabbimizin rızasını kazanmak. Kulun ne dediği hiç önemi yok bizim için. Önemli olan Allah rızası. Rızasını kazanmak. Yani, yani gerçekten insanların e, beğenisini kazanmak için hiçbir şey yapmayı, yapmıyoruz elhamdülillah. Nefsimizden Rabbimize sığınırız. Bizim tek isteğimiz Rabbimizin rızasını kazanmak. Tek e, yaptığımız şeylerin karşılığını sadece Rabbimizden bekleriz. Onun da hakikaten insan çok seviniyor ya. Sanki hani çocuğuna bir şey alırsın da sevinirsin ya. Aynen öyle. Onlar da can, onların da canı var. Onlar da dışarıda gezmeyi severler tabii. Dışarıda gezmek isterler. Pamuk dışarı çıkmaya çok hevesli. İşte bakalım, oğlumuzu aldık tasma. De Allah'ın izniyle ayakkabı aldık ama ayakkabı daha gelmedi. Ayakkabısını da giyecek, tasmasını da giyecek. Takacağız. Nasip olursa oğlumuz dışarılarda gezecek İnşallah. Her zaman dediğimiz gibi tek derdimiz, tek isteğimiz sadece sadece Allah'ın rızasını kazanabilmek. Kulun ne dediği gerçekten hiç önemli değil. Hani bu videoları çekerken de çekiniyorum acaba riyaya girer mi diye, gösterişe girer mi diye. Arkadaşlar Allah korusun. Riyadan, gösterişten gerçekten Rabbime sığınırım. Rabbim bizi bizden daha iyi bilen. O yüzden insanları övmeyelim. Allah razı olsun demek en güzel şey. Allah razı olsun diyelim. Birbirimize Allah razı olsun diyelim. Rabbim hepimize razı olduğu kullarından eylesin. Bunların da ihtiyaçları oluyor tabi. Bunların nasıl bakımını üstleniyorsak ihtiyaçlarını da üstlenmek zorundayız. Yani eğer kedi sadece mama verip de diğer şeylerden uzak mahrum etmemeliyiz bence. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Evet, <laughs> tasması geldi. Tasması geldi ama nasip olsa cuma günleri izinliyiz. Cuma günleri anca gezdirebilirsek gezdiririz. Arkadaşlar sessiz olun. Bu canları, eve aldığınız canlara güzelce bakın. Allah'ın rızasını bekleyerek bakın. Bir çıkar için bakmayın. Sadece e, beklentiniz Allah'ın rızası olsun.
Her günlük hayatta da böyledir. Bir şey yapacağınız zaman Allah'ın rızası için yapın. Bir şey beklemeyin o yaptığınız şeyden. Yani ödülünü, mükafatını sadece Allah'tan bekleyin. Kuldan beklemeyelim. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler.